Aracınızı kış şartlarına hazırlayın. Güvenli yolculuk için doğru lastiği seçin. Doğru lastik sizi yola ve hayata bağlar.
Ticari araçlar için
Yasal düzenleme gereği zorunlu olduğundan 1 Aralık 1 Nisan tarihleri arasında kış lastiğinizi takın. Yolda çaresiz değilsiniz. Alo 159 ücretsiz yol danışma hattını arayarak, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün internet sitesine ulaşarak, sosyal medya hesaplarımızdan veya mobil uygulamalarla gideceğiniz güzergahların yol durumu bilgilerini öğrenebilirsiniz. Karla mücadele araçlarının yolunu açın ki sizin de yolunuz açık olsun. Unutmayın, Karayolları ekipleri 7/24 yolunuz açık olsun diye çalışıyor. Siz de kış şartlarında hava ve yol durumuna uyun, olumsuz durumlar ve mağduriyetler yaşamayın. Yolunuz daima açık olsun.